İstirsiniz mi annemden daha möhkem bir menüyle çıksın karşınıza?
Hiç belli olmaz.
İnşallah yani bekleriz.
Bakalım.
Gurur duyarız apartmanımızın genç bir kızı
Aynen tabii ki.
O genç tabii ki de.
olaraktan. Ama tabii
Yani ki.
Gurur mu duyarsınız, laf mı sokarsınız artık?
masada.
O yemeklerin menüyü görelim önce, ondan sonra
<laughs>
Yani.
tatlarına bir bakalım.
Bir şey diyeceğim, sabah dış ses kapıyı çaldı, açtım. Dedi ki sizi de böyle gördüm ya dedi, ölsem gam yemem dedi. Ne oldu dedim.
Aman o da göre göre bitiremedi bizi.
Hı.
Şimdi söyler, hazırlandı o geliyor.
Dün akşam için hepinize teşekkür ederim.
Güzel tartışma olduğu için.
Tartışma değildi ki o. Bıraksak saç saça baş başa girecektiniz. <laughs> Şaka bir yana, diğer yarışmacılardan hiçbir farkınız olmadığını gösterdiğiniz için teşekkür ederim.
Sağ ol, bütün Türkiye'ye gösterdi.
Bu şimdi iyi mi oldu kötü mü
<laughs>
Bence vardı farkımız.
oldu anlamadık.
Bence vardı ya.
Yani yarışmanın atmosferine girdik.
Evet.
Girdik, bayağı bir tansiyon yükseldi.
Ama yeri o zaten.
Dış ses en son alacağını aldı ve ben gördüm orada, ben montumu aldım gidiyorum dedi. Kaos yeterince var dedi.
Yoksa biraz daha dursam bunları birbirine katıp bunlar...
Ama kayıttan sonra tabii normal halimize döndük ama masada bayağı bir gerildiniz siz Neslihan Hanım'la.
Yo, gerilmedik aslında.
Gerilmediniz mi?
Neslihan bayılacak galiba.
Neslihan abla gerildi. Ben gerilmedim gerçek.
Hatırlıyorsan Naide, ben sana neredeyse tabak fırlatacağımı söyledim.
Bayılmak
Ay öyle mi?
Naide
Cemile ile
Gerçekten hiç duymadım.
tabak geliyor dedim sana.
Nahide'nin işi.
Nasıl?
Bayılmak Nahide ile Cemile'nin işi.
Evet, onların favorisi.
<laughs> Ben sabah gene bir bayılıyordum.
Yalnız bugün Cemile kahve sunumundan yemeğine kadar her şeyle sizi bayıltabilir.
Ha.
Mutfakta direkt şunu dedi. Dün akşam bize temizliğe yardıma gelmedi ya.
Evet.
Bir şeylerle uğraşmış.
Ha.
Sürpriz.
Keşke bize uğraşsaydık da temizliğe gitmeseydik.
Cemile Hanım, diğer hanımların göstermediği ilgiyi, nezaketi gösterdiğiniz için size teşekkür ederim.
Rica ederim.
He, hazırlık yaptı.
Dedi ki 25 senelik ev hanımları dedi.
Melek abla mı yaptı?
Gördük dedi marifetlerini.
Hayır, kendi bak diyor ki Melek ablam yaptı.
Yok yok, kendi yapmış. Belli şekillerinden.
Ha, tamam. Ellerine sağlık.
Nahide ile biz üstümüze alınmayalım.
<laughs> Yani güzel değil mi? Nasıl?
Bizim daha günümüz gelmedi.
Bizim günümüze daha var.
Dur bakalım.
Göreceğiz bakalım. Evet.
Aynen.
Ama biz Cemile'lere geliyoruz arada. Hiç öyle bir şeyler görmedik.
Aşk olsun gerçekten ya.
Kendi bile kalkıp bir çay bile doldurmuyordu.
Bak şimdi çay doldurmayı çok sevmiyorum.
Tamam.
Çaydanlığı
Hiç böyle... Bir
Üşeniyorum.
kaldıramıyorsun ki.
dakika, bir dakika.
Kaldırıyorum da bir de bizim çaydanlık çok ağır biliyor musun?
Tamam, tamam. Kahveye de geliyoruz bak, tamam.
5 kiloluk bayağı bir ağır yani.
Kahveye de geliyoruz. Hiç özentili bir şey görmedik.
Aşk kitabı şimdi biz okuldan geliyoruz falan ya, işten
Atıyorsun çer...
Ay sanırsın mektebe.
geliyoruz. Sana börek açamıyorum.
Ya şimdi...
Siz açın ben yiyeyim. Siz evdesiniz.
Ama sahile gidiyorsun doğum günü kutlamaya.
Kahveye bile güzel bir... Bir dakika, bir dakika.
Sahilde ben çok gitmiyorum abi. Sen beni ablamla karıştırdın. <laughs>
Kadir, Cemile şimdi kameralara oynuyor.
Canımın içi. Kahveye de geliyoruz.
Hı.
Hem de nasıl?
Kahveye gelmiyoruz mu? Kahveye geliyoruz.
Neyse biraz da ben oynayayım
Geliyor, çaya da geliyor.
Ha.
kameralara.
Bir dakika canım, beni dinler misin?
Hep siz mi oynayacaksınız değil mi?
Kahveye hiç özentili bir şey sunmadın bize.
Kibar ablaya laf soktu.
Yok, hiç üstüme almadım.
Kahve içiyoruz biz, kuru kahve.
Hı hı.
Ona bir özenti yok hiç.
Aşk kitabı Allah aşkına.
Kahveyi veriyordun yanına.
Hiç kuru kuru verdim mi?
Hazır çikolata geliyor.
Allah'tan kork.
Yanında çikolata vardı.
Çikolata koyuyorum.
Paketleri açılmamış önümüze koyuyorsun.
Allah aşkına siz ne veriyorsunuz kahvenin yanına?
Şaşalı bir kahve sunumu olacak ya.
Heh. Ama şu an özel bir gün ya bizler için. Biraz daha özel bir gün.
Ha.
He bakalım marifetini göreceğiz.
O yüzden özendim.
Tamam.
Hele kahvelerimizi sor.
Kahvelerinizi nasıl içersiniz?
Orta alayım.
Orta. Sen
Şekerli.
Şekerli.
Acı mı yapacak?
O da şekerli.
Nesli acı yapar, sen
şeker yapıyorum.
O da şekerli.
3 şekerli,
şekerli iste.
O zaman ben de şekerli alayım.
Şeker.
4 şekerli, 2 orta.
Sana pek şey yapamadım.
<laughs> Tamam.
Peki 4 şekerli 2 orta, hadi bakalım.
Evet.
Kibar abla sanki bir sana mı geldi ola, ben kameralara, az da ben oynayayım kameralara.
Ben kameralar oynadığımı düşünmüyorum Kadir. O şimdi genç ya.
Kendileri oynuyor her gün kameralara ki.
Ne?
Her gün kendileri oynuyor kameralara.
Vallahi bilmiyorum.
Ellerinden hiç bitmiyor.
O şimdi genç olduğu için belki daha şey
Cemil
Ha.
olabilir böyle kameralara enerjik.
enerjik olduğu için ben
Hem oynayayım hem bir Ne bileyim zengin bir kısmet gelir falan mı düşünüyor?
Hünerliyim bak, becerikliyim.
Ha, annesi demiş ya kız kızım kameraya söyle de burs gelir belki.
Alabilirsiniz.
Yalnız bence Melek abla akşam onu iyi bir eğitimden geçirmiştir.
Nodülleri patlamış akşam.
Melek abla çok böyle bağırarak konuşur, o yüzden diyor ki nödüllerim patlıyor beni bağırtmayın.
Ondan mı acaba?
Ama ben Melek abladan dolayı Cemile'den bugün ümitliyim. Peki Cemile'yi normal halini geçiyorum.
Sanki bir günlük mü gösteriyor?
Zaten biliyoruz prensesimiz apartmanımızın ama beceri ve marifet olarak, hız ve uyku olarak Neslihan Hanım siz gelin olarak alır mısınız?
Büyük konuşma Neslihan abla.
Büyük konuşma değil de soruyorum hızı ve Ay, tek tek soracağım ama bir
Kadir sen şimdi niye öyle bir soru sordun bana?
Şimdi bana da sorar, bana da sorar.
saniye. Ona da soracağım.
Ha.
Boşu götür de al demedik hemen. Kız bakmaya gitti.
Soru çalışmadığı yerden geldi.
<laughs> Kız bakmaya gitti. Cemile'yi de tanıyorsun diyelim ki. Uzaktan komşunun kızı önerdiler. Uykusu, ağırlığı, ne bileyim işte hizmeti. Baktığında Cemile'yi gelin olarak alır mısın?
Ya şöyle, Cemile'yi ben gerçekten çok seviyorum.
Diyorum apartmanımızın prensesi hepimiz seviyoruz ama.
Ha. Seviyorum ama şimdi biz bir Erzurumlu olarak Cemile bizim şeyimizi asla ayak uyduramaz.
Neyimizi ayak uyduramaz?
Ne hizmetimize, ne gezme, hiçbir şeyimize ayak uyduramaz. Cemile'den ümitli değilim. Yaşı küçük, çok heyecanlı, bir de hiç yemek deneyimi yok. Yapabilir mi, yapamaz mı?
Cemile'den bugün için hiç ümidim yok. Yaparsa bir mozaik pasta yapar Cemile.
Siz işte 25 senelik ev hanımları hazır lokum koyarsanız 20 yaşındaki kız da size atıştırmalık yapar kahve yanına.
Keşke arada da bize yapsaydın geldiğimizde.
Ellerine sağlık.
Neyse, aynen.
Aradakini bırak, o şu an bunu söylüyor.
Cemileciğim,
Heh.
Şöyle dön.
sen şimdi evleneceksin ya, genç kızsın ya, onun için olabilir mi?
Cemile. Kız şuraya gel, şuraya.
Nasıl geleyim?
Görün kız kameranın önünde. Söyle bak ki bak.
Biz unumuzu eledik, eleğimizi astık.
O yüzden değil canım, ben tamamen size özendim.
Şimdi sen evleneceksin, genç kızsın.
Kendimi göstermek için mi yaptığımı söylemek istiyorsun?
Böyle yani.
Biz de
Hiç öyle bir
Eline sağlık, teşekkür
bekarken yapıyorduk böyle.
Bak.
ederim.
Ellerine sağlık.
Cemile Hanım, Neslihan Hanım sizi gelin olarak istemiyor, haberiniz olsun.
Öyle demedim.
Ben az önce...
İnsan öyle mi dedi?
Demedim.
Dedi.
Dedi ki bize yetişemez o dedi.
Demedim. Bak şöyle dedim.
Hayır bak şöyle dedi.
Çok kırdın beni.
Oğlum isterse saygı duyarım dedim. Demedim mi? Dedim. Ha.
Evet, alttan alttan ben onu işlerim enesi dedi.
Ha, ama biz ama senin sorduğun soru ne dedi?
Ha.
Dedi ki
Cemile birden çöktü.
Mental olarak çöktü.
Yoksa oğlunuzda gönlüm mü var?
Yok canım sen de nereden çıkarttın?
Hayır üzüldü yani, hani beğenmiyorlar gibi geldi.
Apartmandayız. Peki anneme soracağım. Sen Cemile'yi kişilik olarak seviyoruz ama hız, pratiklik, uyku, ne bileyim ağırlık olarak sen Kerem istese alır mısın?
Bak sadece işlilik değil, işli olur, anladınız mı?
Ne dedin? Misafirperverliğini?
Bir misafir geldi mi gözüm
İşli olur mesela. Hı.
onu dedik yani.
E sen az önce demedin mi önümüze hazır paket kekleri atıp
arkada kalmaz.
Ama olsun, yine de her şeyi yaparım
gidiyor diye?
Öyle değil bak şimdi kapıdan karşılar.
yani. Hiç oturmam. Aa.
Ben ona öğretirim dedim her şeyi.
Hani öğretirsen yemeğini hani insanlık.
Ama az önce istemiyorum demişsin.
Hani
Demedim.
Ay bu annemin de yorumları hep çelişkili.
insanlığı var.
Öyle demedi mi?
Bir şey diyeceğim Cemile dur. Sen aynı geçen haftalardaki Nuriye abla gibisin.
Çirkef değil. Bak bir dakika, çirkef değil.
Evet.
Ben sana çirkef demiyorum, beni dinle.
Beyza bir dakika.
Sen...
Heh, Beyza'yı söyle.
Beyza'yı almam.
Beyza'ya gıcık oldum.
Bak Beyza'yı almam. Niye?
Konuşsun ama.
Beyza benim misafirimi de gelse rezil eder. Adam kaçacak yer arar.
Beyza kim?
Ablası.
Beyza Cemile'nin ablası biraz sivri dilli, oturtmaz. Kalk git yeme der.
Ben Cemile'ye misafirimi bırakır giderim. Ama Beyza'ya bırakıp gitmem.
Siz evladınızı Neslihan Hanım'a bırakmışsınız. Ona mı bırakmayacaksınız?
Çalıştığım için olabilir mi? Yanımda mı götüreyim?
Evet hanımlar, laf soktuğu kadar gösterişli bir sunum gördünüz mü Neslihan Hanım?
Sen onu geç şimdi. Neslihan Hanım sana analık etti. Hiç kendi ananın eksikliğini hissettirdi mi sana?
Yok, hiç yaşatmadı. Yani ne kadına alt göze yiyorsun?
Lan çalışıyorum ben, çalışıyorum. Ne yapayım, yanında mı götürseydim?
Hadi.
Ay.
Aa!
Hayır, ne bekliyorsun? İşten gelip bir yandan da biz... Hayır şöyle.
Şimdi sen işe gidiyorsun. Ne kadar oğluna babalık yapıyorsun?
Gerektiği kadar.
Ben de işte gerektiği kadar.
Şöyle biz zaten sabahtan...
Eksik mi bırakıyorum?
Ben onu anlamam. Oğlunuza analık etseydiniz, gerekirse koca bulsaydınız, evlenseydiniz.
Ha, biz evdekini gönderdik de bir de öbürü kaldı de.
Ay! Birini gömdüm, ikinciyi de mi gömeceğim?
Üvey babanın ne işi var?
Yok yok, iyi ki
İşimiz yok.
Hayır.
evlenmedi.
Hayır şöyle, biz zaten sabahtan okuldan geliyorduk, anneanneme gidiyorduk. Orada akşam yemeğimizi yiyorduk, ödevlerimizi yapıyorduk. Ama mesela gün içinde bir şey oldu mu annem Nesli'yi arıyordu. Çocuklara mukayyet ol, parktaysa bisiklettelerse göz kulak ol.
Neslihan Hanım hiç içinizden bu çocuğa ben baktım ekmeğini Ümran yiyor diye geçirmediniz mi?
Yok.
Oy sen de!
O kadar da değil.
Ekmeği yok, dairenin yarısını da onun üstüne
Ben
Ama
yapalım.
Ben olsam yapardım.
Kadir'e ne desem o beni kırmaz, ikilemez, yapar.
Kahveleriniz
ne diyelim?
Onun hatırı da bende bir başkadır.
geldi. Aşkım şekerliler.
Ha desin ki hatırımı bilmiyor, emeğimi görmüyor.
Yok. Senin kirazlı olan.
Bir eksiği olsa, bir şeye ihtiyacı olsa Kadir
Teşekkür ederim. Senin gibi kirazlı.
Kadir abi.
alır eksiğini giderir yani.
Aha, o senin ekstra şekerli.
Arkasında dururuz yani.
Onu bak ona sor de ki hatırını biliyor mu bilmiyor mu?
Yapar, yapar. Biliyor. Ben kimse kendi şeyimden görmediğimi ben bunlardan gördüm.
Şunu da bırakayım hemen şuraya.
Onların yedek anahtarları bende. Ne zaman istersen ne eksiğin varsa gir al gel.
Bak yedek anahtarımız ondadır bizim.
Kahve sunumlarımı nasıl buldunuz merak ettim.
Güzel, güzel, güzel. Çok güzel. Ben çok beğendim.
Abarttığı kadar şov var mıymış ortada? Ki Kibar abla 25 senelik ev
Güzel.
Kendi gibi kirazlı.
hanımlarına meydan okudu mu?
Oo, sodalı yapmış hem de güzel.
Şimdi onu yapması lazımdı dediğim gibi.
Sodanın içine dondurulmuş kiraz koydum.
Tamam, kiraz kız.
Kibar ablanın dediğiyle alakası var mı? Diyor ki ben unumu eledim, eleğimi astım. Size lokum verdiğime şükredin.
Ben hiç vallahi hiç aklıma gelmedi. Zaten öyle evlenme heveslisi bir insan değilim. Hiç olmadım da.
Ol, ol bak sonra modası geçiyor.
Yok, hiç öyle şeyim değil.
Yaşın geldi geçiyor bile, şey yapma.
Yemin ederim hiç alakası yok. Sırf hani siz böyle güzel görün falan diye.
Hayır varsa da iyi yaptın kızım, aklını kullan.
Yo yo, çok güzel
Yok
Bundan iyi fırsat mı var?
olmuş. Ben çok beğendim.
gerçekten o yüzden şey yapmadım yani.
Peki anne beğendin mi sunumları?
Güzel. Kahvenin tadı da çok güzel. Bak ben normal Türk kahvesini sevmiyorum ama şekeri falan güzel olmuş.
Evet, güzel olmuş.
Neslihan Hanım siz
Eline sağlık
Evet,
sevdiniz mi?
yavrum.
Normal yaptığından daha mı iyi?
beğendim. Daha güzel.
Evet, çok güzel.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Normalde iki yudumdan sonra telve gelirdi
Ben de gibi bal
Aynen.
ağzımıza.
şeker.
Cemile'nin sunumunu gerçekten çok beğendim. Şu 2 gün, 3 gün içerisinde en güzel sunum Cemile'nin de. Cemile'den de böyle bir şey beklemiyordum. Kahvenin yanına su değil soda getirmiş farklılık olarak. İçine vişne atmış. Onu da çok beğendim. Çok güzeldi. Ben çok beğendim. Keyifle içtim.
Kahvesi güzeldi ama bisküviyi yuvarlamıştı kakaoyla beraber. Hamaratım dedi ama topunun içinden de ceviz kabuğu çıktı. İyi ki dişimi kırmadım.
Peki hanımlar hazır mısınız?
Hadi menüyü duyalım.
Beklenen an geldi. Senin randevun da var, çocuğunun işitme testine gidecek.
Kaçıyorum. Evet.
Herkes arkasına yaslansın.
3, 2, 1. Cemile menünü say.
Çorba olarak ezogelin çorbam var. Ara sıcak olarak közlenmiş biber sandalı milföyden domatesli tartım var. Salata olarak Meksika fasulyesinden salata var.
Onun bakışı gördüm.
Say say.
Ana yemek olarak da
Milföy dedi.
patatesli köfteli bir güveç var.
Oo, hem de güveç.
Garnitürlü pilavım var. Bisküvili saray muhallebim var.
Güveç, köfte, sebze.
Anne ne o ele yuvarladı?
Ne o güveç?
Güveçte yapmış ama bak kız,
Hayır.
Seninkini dün ben çok beğendim.
güveçte yapıyor.
Hepsini bitirmedim mi?
Ben sana laf demiyorum.
Ha, bak
Ben ona
Yok,
şuna de şuna.
sokuyorum.
Naile Hanım bir vav deyince annem dedi ki hayır oldu, hayırdır.
O da yuvar köfte, içinde sebze.
Ha, kız aşk buna.
Hanımefendi, öteki neydi?
Güveç. Ona
Ay güveç.
Ara sıcaklık.
da yapacağım yorumumu. Ama Ümran ablacığım şimdi aranızda pek bir şey kalmamış. Ben Cemile'den bu kadar beklemiyordum açıkçası.
Sen
Bana yakın bir şey.
Neyse bir tatlarına bakalım.
yaş gereği mi Cemile'nin menüsünü vav buldun?
Bu kadar beklemiyordum gerçekten. Güvecin yanında ne var? Pilav mı?
Pilav.
Onu geçin de sen
Salata.
Güvecin içinde ne var?
Salata.
Garnitürlü pilav dedi.
Köftede artık.
Şey var, tabanında patates püresi, böyle kaşarlı kremalı. Üstünde top köfteler, bir de bir sote var.
Tamam.
İşte kapya biber, aynen mantarlı güzel bir sos var.
sosunu yapacaksın yani, sebzeli sos yapacaksın. Yalnız sen hiç düdüklü kullandın mı Cemile?
Düdüklü de yapmayacağım ki.
Ezogelini nerede yapacaksın?
Normal tencerede yapıyorum.
Sen hiç ezogelin yaptın mı?
Yaptım, denedim.
Ne zaman? Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.